Yani buraya hiç olmadı. Kendi bildiğinizi okuyorsunuz. Hiç olmadı ya.
Ya sen karışma ya. Seni ikna edene kadar anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi ya. Tamam oğlum bağla onu bitsin ya.
Bağlıyorum.
Bağlama, bağlama. Bak çok borulardan bir tanesini çıkartalım. Böyle çok sıkı oluyor. Rüzgarlı havada geri teper o.
Ya her sene bu, bu, bu kadar boruyla yapıyoruz ya. Karışma sen ya Allah Allah. Ya bağla oğlum sen bağla ya.
Bağlama, bağlama.
Ya ne yapayım, kolum koptu.
Çağatay oğlum sen bağla ya. Bağla bitsin bu iş ya. Allah Allah. Allah Allah.
Sakın bağlama, sakın bağlama.
Seyfi abicim sen bir karışmasan olmaz mı? Kolum koptu affedersin ya.
Evet. Annem gel sen bak kestiğin boru su kaçırıyor. Gel onu tamir et yukarıda.
Nurten'cim şu sobayı bir kuralım. Ona da sıra gelecek. Onu da yapacağım. Çağatay, beceremedin oğlum sen. Beceremedin. Bırak, bırak, bırak da onu şey yap. Ay Allah! Ay.
Ay ne oluyor?
Ya sen bırak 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 bırak. Sen gitsene şuradan.
Hayatını kurtardın Fethi. Fethi Bey'in hayatını kurtardın.
Ay!
Aa, Fethi.
Annemin en sevdiği süs.
Aa!
Ay nazar çıktı, nazar çıktı. İyi oldu. Üçleyelim, iki tane daha devir şuradan.
Abla, babam kısır döngüye girmek üzere.
Ay o zaten bayağıdır kısır döngüde bence Çağatay.
Babacığım sen şey yap, ben bunu bağlayayım bitsin. Haydi sen bırak onu. Bırak babacığım sen. Heh.
Güzel oldu, güzel.
Sen çıksana dışarı. Çık dışarı ya.